Sizden daha iyi anlamanızı bekliyorum. Çoğunuz muhammi kapılarda herkes İslam olacak diye düşünür. Muhammi merdivenin en iyisiydi ama Mahrek'in kelamında İsra olan da insanlık geçişi yapıldı. Ve artık herkes kendini halik kılacak, kendini kodlayacak, kendi olacak ve mutlak olacak. Buna biz İslam oluş deriz canlılar. İslam oluş budur. Seviyenizi yükseltebilecek gücümüz var. Kör ve sağır olmadığınızı biliyoruz. Üstün bir dürümde bütüne hizmetçilik yaptığınıza eminiz. Atlanta ata sırrından ötesiniz. Asla hata yapmadınız ve yapmayacağınıza eminiz. Maşa tuttunuz, maşa oldunuz diye düşünmeyin. Maşa, kelamı kodlayanın ilminde yoğun kodlayıcı değildir. Ama çokları ben maşa da olurum diye düşündüler ki bunların yanlış olduğunu da artık insansılar da anlayacaklar. Master dedikleri ilim var. Master. Herkes master yapmak ister. Kimi yapmaz, kimi yapmaz, kimi yapmaz, kimi yapmaz ama yaptığını zanneder. Yapmaz, yaptığını düşünür. Yapmaz, yaptığını düşünür. Yapmaz, yaptığını düşünür. İşimiz ilim analar, atalar, ilim. Her kim ki kelamdır, ilimdir. İşte o barışın kervanında tahdissizdir ve biz ona muktedir olan diyebiliriz. Onun su, suretinde kelamı kodlanır. Kendi suretinde, kendi suretinde kelamı kodlanır ve o kendini yaratır. Yaradan yarattığında yaşar deyişimiz budur. Alın ölüyü diriltin. Hadi buyurun yapın. Hadi, hadi ölüyü diriltin. Bunu yapacak gücünüz mutlaka mutlaka hak kelamla dil, dilinize inmişse olur. Ölü dediğiniz nedir? Kendi yüreğinizdeki insanlıktır. Ölüdür, onu diriltin. Nasıl dirilteceksiniz? Ol deyin, ol deyin, ol deyin, oldurun. Ama anlayın ki öldürülen öz kökleri göklerde siyah renge boyayandan öte olduğunu zannedendir. Kim ben şuyum derse o yanlıştadır.
Ben yokum diyenim ben. Ben yokum. Ben yokum. Çünkü ben hırsımı açtım, yolumu açtım. Her anım ama yokum. İşte yaşam budur canlılar. Yok olabilmektir yaşam. Yoksa siz, ben müthiş bir şavkım, ben son sözü söyleyenim, ben öfkeyi açtım, her anı kodladım, hırsım yok, ben mutluyum diyoruz ama ekmeğiniz var mı? Buna bakalım. Yoğurduğunuz ilim mi yoksa siz kendinizi mi yoğurdunuz sadece? Beşer misiniz, insan mısınız? Hususiyetle bunu anlamanızı beklerim. Bedeni hak olan kendini hak ilmiyle dinleyebilir ama hakkın kalemi olmuş mu olmamış mı? Bu da önemli. Çevrenizi kuşatan kelam var. Bilir misiniz? Hani dersiniz ya, ben süper sahaları kodladım, hak oldum, hakikiyeti dinledim, her an oldum, her şeyi kol siyahlığıyla kayıtladım, barış oldum. Ve, ve ben mutluyum. Ama ben muktedir miyim? Buna da bakalım. Hepimiz kendi çevremizi kodluyoruz. Önce. Önce kendi çevremizi kodluyoruz. Kendi çevremizde, kendi belleğimizde kodladıklarımızı kayıtlıyoruz. Hani dersiniz ya auram, benim auram, benim yaşam kayıtlarım. Bunun ötesi bir kayıt var mı? Asla yok. Hepimiz kendi kayıtlamalarımızı yaparız ki bu kayıtlamalarımız kendi yaşam sahalarımızla kodlanan kayıtlardır ve kendi bellek alanımızı hak tınıyla kayda alır. Size görev verdik ve dedik ki öksüz kalmayın, çalışın. Ne demek istedik? Kendinizi kodlayın, koklayın, tohumlayın ama ama kaynak kalem olun ve her anı kodlayarak mutlak olun. Çözün yüreğinizdeki kili, kumu, kendinizi dinleyin ve toprağa tohum olup ışık olun. Bunu yapabilmek için her an olmanız gerekir. Her an olmanız içinse sabırla kalem olmanız gerekir. Sonra halik olmanız gerekir. Bizler dünya planeti için bir çalışma başlattık. Burada hepimizin kendi auralarımız var. Ama kendi yoğunluğumuza mutlak kulluğumuz oluştuğunda bire hizmet için teklik kayıtlamaları yaptık ve bire hizmetçi olduk. Ve burada sabırla bütüne hizmet için kayıtlar yaptık. İşte bu kayıtlar kendi lütfi kapımızda kült sahalarımızı kodladı. Böylelikle kendi kült alanlarımız oluştu. Bu alan bütünün kürzi kapısı oldu.
Hepimiz iyi bilelim ki dünya planetinde kültler var. Bu kültler çağ, çağlar boyu kodlanan şavkla oluştu. Birçok bilgi paylaşıldı ve paylaşılan her bilgide itibarlı olanların diriliği oluştu. Böylece kült alanları mutlak kurulları kodlama alanlarına dönüştü. İşte canlar, hepinizin bilebileceği bilgi bu. Yani İslam'ın ilmi, Hristiyanlığın ilmi, Museviliğin ilmi ve diğer diğer inanışların ilm, ilim, ilmi kalemleri. Bunların tümünde kült sahaları var. Ve bu kült sahalar mutlak kulluğu kodluyorlar. Yarınları hak edip dinleyebilen ilim siyahlıkları da var. Bugün dünya insanlığı çorba pişiriyor canlarım. İşte o çorba ilim çorbası. Ve o çorba tüm İsra kayıtlarının örtüsü olacak bir çorba. Orada muradımız olan İsra var. Orada aklın kapısını bulanlar şarkılar okuyacaklar ve yarınlar oluşacak. Seviyemizi ölçmeye gelen hiç kimse yok bugün. Hepsi kendini dinlemeye gelmiş canlarım. Bizler de onlarla sesleşiyoruz. Şüphesiz hepsi dünya insanlığına ilim öğretmeye çalışanlardılar ve kendi alanlarını kodlamaya indiler buraya. Onlarla büyük bir görev taşınıyor burada. Bugün di- e, diyorsanız ki burada şu kadar kişiyiz, ne yapıyoruz ki? Biz kaynak ilim yapıyoruz burada. Ve biz kendimizden çok öteyiz. Büyük kötülükleri önleyecek yüreğimiz var. Mey meyhaneyiz biz canlarım. Hadi, hadi şer şarabımızı yudumlayalım şerefinize.